Var. Şimdi birazdan göstereceğim.
Bir play'e çekeydik şu an.
International Server'da bizim bir security server'ımız.
Bunu da çekiyorum zaten. Şu anda başladım ya.
Yani o karakteri sen gerçekten satın aldın mı almadın mı bir check eden bir server'ımız var. Ee, çünkü hack olmasın diye bayağı bir onun üzerine uğraştık. Ee, o, o server'ımız ona ait. Ee, şu anda üçüncüsü çıkar, çıkacak oyunun ve bin kişiye kadar çalışıyoruz. Yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı tane stüdyo çalışıyor. Ee, Avalanche Stüdyosu ilk başlatan stüdyo. Ninja Theory ile Gobo yeni eklendi. Ee, Sleepy Giant web siteyi yapan arkadaşlar. Panic Button'la Panic Button e, P S, P S dört ve P S Vita'ya o oyunu port ettiler. Heavy Iron'da Wii U ve e, iOS'e port etti oyunu. E, onlar da devam ediyorlar hala. Bir linki var. Ben size şöyle göstereyim bir oyunu, oyun nasıl çalıştığını anlatan güzel bir video yapmışlar bizim takımımız. Birazcık
Disney Infinity is back.
birazcık commercial gibi başlıyor ama sonradan anlatıyor.
And this time, it's super. And there's lots of ways to play.
Çok az kaldı. Son ikincisinde Marvel karakterleri eklendi. İlkinde e, Pixar karakterleriydi.
Olabilir.
Nothing like a good montage to tell you everything you need to know.
Bitirsin.
I'm not gonna lie, that could have gone better. All right, well, let's go through the basics of how Disney Infinity works. Disney Infinity is not just a video game or a collectible figure.
Biraz daha açayım.
It's both. The game interacts with the figures, you know, like magic. In Disney Infinity, the characters have their own worlds and adventures. These are called play sets.
Bir karakteri koyduğunuzda o
I I was hoping you'd show up.
Me too.
karakterin kendi bölümünü oynayabiliyorsunuz ve şu anda üç tane bölümümüz var.
Because this year, with the Disney Infinity two point oh edition, you can get Marvel playsets.
Guardians of the Galaxy, Spider-Man ve Avengers.
Each has everything you might expect from a great Marvel video game.
Avengers'a ait bir karakteri koyduğunuzda mesela Avengers bölümlerini oynayabiliyorsunuz otomatik olarak. Biraz open-ended bir world. İşte çok World of Warcraft gibi değil ama yine mission'lar var yani. Gidip de mission veriyor birileri size. O um, galiba World'ların içinde bizim bir iki yüz üç yüz tane mission'ımız var. Onları bitiriyorsunuz. Her uh, yaklaşık on altı saat kadar bildiğim kadarıyla her şeyin bir oyun zamanı var. Yani on altı saat içinde bitirebilmiş oluyorsunuz oyunu.
Disney Infinity also has the revolutionary Toy Box mode.
Şimdi bence benim görüşüm o tamam çok güzel de Toy Box denen kısmı çok güzel.
Of course. Who is it?
Level Builder'la oy, her karakteri e, kendi bölümünüzde yaratabiliyorsunuz ve bu kendi bölümünüzde değişik I P'leri birleştirebiliyorsunuz.
I do. Imagine a world where all the characters, vehicles, and settings you've collected from Marvel and Disney come together in whatever way you want.
Mesela bir Guardians of the Galaxy'de bir şey kazandıysanız o karakterle Avengers World'unu birleştirip de bir bölüm yapabiliyorsunuz arkadaşlarınıza.
Imagine creating your own crazy game universe where you can make anything happen.
Ve Disney serverlarını siz upload ediyorsunuz.
I am
Bizim bir community management takımımız var, bir yirmi kişilik.
You can play in game worlds you create or play in other people's worlds, then share them online.
Bunlar bu bölümleri inceliyorlar ve en güzellerini her ay bir yirmi tanesi seçiyorlar ve insanlara yolluyorlar.
Kidding me? Awesome!
İşte şu iki bölüm çıkıyor. O yüzden her ay yeni yeni bölümler çıkıyor insanların yaptıkları.
Fun, right?
Bu, bu kısmı çok güzel çünkü oyundan sıkılmıyorsunuz.
So here's what you need to get started. Disney Infinity Marvel Super Heroes Starter Pack comes with everything you need.
Sürekli insanlardan yeni bölüm geliyor ve
You can also get started with the Disney Infinity Toy Box Starter Pack.
aa, oyunda ilgi devam ediyor yani.
O oyuncakları standa oturduğumuz zaman hareket mi ettiriyoruz?
Both video game packs include the same software. Both come with two Toy Box game discs to get your Toy Box
Nasıl oluyor?
Aa, aslında onlar şey gibi düşün, maket gibi hareket etmiyorlar.
adventure started. And both are playable on these game platforms.
Sadece bir şey, yani güzel bir collectible gibi düşünebilirsiniz.
Nice. And then there are power discs.
Çünkü çok kaliteliler ve ben çok seviyorum.
They're like trading cards that give each character special abilities, gadgets, costumes, powers, and environments.
Mesela o e, kalitesi çok yüksek. Mesela bir evinizin köşesine koy- koyabilirsiniz o şekilde. Ama altında bir e, R F I D denen teknolojisi var.
Collect and trade over one hundred thirty power discs.
Bir dört kilobaytlık bir data koyabiliyoruz onların içine. E, şu kapatayım, devam edeyim.
Disney Infinity is all about having something for everyone. Add new playset.
Um, dört kilobayt gibi bir datası var içinde. Ve oyunda yaptığınız şeyleri, mesela bu oyunumuzda biraz R P G e, şeyler var. Mesela e, Iron Man'le oynarken yirmi tane level, e, yirmi level'a kadar bir cap'imiz var. Ve bir e, R P G tree'miz var. Mesela Iron Man'e birinci level'da yeni bir e, güç ekleyebiliyorsunuz. Ve kırk elli tane güç opsiyonu var. O yüzden her karakter birbirinden daha değişik oluyor. O da R F I D ile o karaktere yükleniyor. Ve siz mesela oyuncağınızı bu bilgisayardan başka bilgisayara aldığınızda o karakter o level'larıyla devam ediyor. Yani her şey içinde save oluyor. O kısmı da çok güzel. Böylelikle arkadaşınızla gidip de orada oynuyorsunuz. Yani karakterin bir tabii oyuncağına bir bağlılık sağlıyor ve oyuncağın karakter...
Oyuncağa da bir bağlılık sağlıyor.
Mesela sizin Iron Man'inizle benim Iron Man'im aynı değil görüşü çıkıyor bir de çocuklar arasında. Çünkü siz daha değişik yapmışsınız, ben daha değişik yapmışım. O, o kısmı da çok güzel. Um, evet, öyle, öyle bir oyun. Şu anda bu hala devam ediyor. Şimdi üçüncüsüne uğraşıyoruz. Üçüncüsü de gelecek Ağustos ayında çıkacak. Ve uh, şu anda Disney'in en büyük uh, projesi diyelim. Uh, ilk versiyonu yedi yüz milyon dolar gibi para yaptı. Baya, bayağı iyi yani. beş milyon oyun, beş milyon da oyuncak satıldı.
Genelde Amerikan pazarı değil mi?
Amerika e, ve Avrupa en çok satan yerler. E, Asya'da fena değil ama Türkiye'de pek bir şey görmüyoruz şu anda. Çok fazla bir aktivite yok orada.
Peki şey diyeceğim, altı yedi tane stüdyo çalışıyor diyorsunuz ya.
Evet.
Türkiye'de herhangi bir stüdyo ile çalışıyorlar mı, böyle oluyor mu?
Um, şimdi şöyle Disney açısından ben konuşayım. Disney Türkiye'den mesela bir biri gelse bize dese ya biz e, biz on tane oyun çıkardık, şu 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 şöyle güzel sattı, geçmişimiz var. Sizin de şu şeyinizi yapabiliriz diye gelse belki ilgi çeker ama tabii ki Disney bir geçmiş arayacaktır ve şimdi Disney için en önemli şey zamanlama. Bu oyun sekiz ayda çıkacak. Yani biz çok fazla o zamanlamayı tutacak stüdyolar arıyoruz. Yani kalitesi de çok önemli ama zamanlama en önemli şey bizim için. Ve çoğu yeni stüdyo zamanlamayı kaçırıyor. Benim benim görüp yani çok ufak stüdyolar çalıştığım için ben çok iyi biliyorum. Yani Mesela üç ayda yaparız abi diyor. Adam altı ayda getiriyor bize. Mesela Disney hiçbir şekilde ona izin vermez. O yüzden o, o şeyi, zamanlamayı güvenini verebilecek bir stüdyoya çalışır. Eğer Türkiye'den biri gelse bize gösterse ya biz yapabiliriz. Bakın yaptık zaten şu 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 zamanlamalarda yaptık bunları. Ve zamanlarına çıktı. İyi de proje yaptık şeklinde gelirse Disney kabul edecektir. Evet. Ama şu anda öyle bir şey yok. Şu anda e, o demin gösterdiğim altı stüdyoda çalışıyoruz. Aa, bir daha. Şimdi bu altı stüdyoyu neye göre seçtik onu da anlatayım. Avalanche zaten bu projeyi başlatan stüdyodur. O, onların bebeği bu stüdyo, bu proje. Ninja Theory ile Gobo, um, Ninja Theory'yi e, bilmiyorum bilir misiniz? E, Heavenly Sword ve e, bir oyunları da vardı onların. Biraz daha kılıç oyunları üzerine bir oyun. O oyun yapan bir stüdyo. Onlardan yüz kişilik bir grup aldık ki bizim e, melee combat'imizi geliştirsinler. Bizim aslında oyunumuzun melee combat'i çok iyi değildi. Onları o yüzden aldık. Gobo biraz daha vehicle physics üzerine bir stüdyo. Yani bize demolarını gösterdiler. Muhteşem vehicle physics yapabiliyorlar. O yüzden biz dedik bu adamlar bizim vehicle physics'imizi de geliştirirler. Onları da aldık. Sleepy Giant Rails üzerine çok ünlü bir web stüdyosu. Ee, web sitemizi yapanlar. Bu arkadaşlar da Panic Button e, PlayStation üzerine çok ünlü. Yani adamlar daha önce PlayStation üzerine çok oyun çıkarmışlar. Hem P S dört hem P S Vita'yı çok iyi biliyorlar. Biz dedik bu arkadaşlar bizim oyunumuzu port edebilirler bu platformlara. P S Vita ve P S dördümüzü onlar yaptılar. Heavy Iron'da benim daha önceden çalıştığım stüdyo. Onlar um, daha çok Wii U, Wii ve işte iOS'ı da yeni şu anda biliyorlar. Tecrübelerini bildiğimiz için, bir de benim müdürüm de Heavy Iron'dan gelme olduğu için ikimiz de bu stüdyoyu çok iyi bildiğimiz için ka- kabul ettik onları da.
Ben bir şey soracağım business tarafıyla ilgili. Ee, böyle sabit bütçeler mi talep ediyorlar sizden yoksa adam saat gibi bir rakamla mı çalışıyorlar sizinle?
Sabit bütçe genelde.
Hmm.
Yani ama tabii ki biraz daha kontrata bakıyor.
Peki
Yani mesela şey olabilir. Um, ya geçti kusura bakmayın işte biraz daha bütçe verir misiniz? Ya da tabii ki biz de anlayışlıyız yani. Çünkü bizim için pro- product da önemli. Yani çok da katı kurallarımız yok ama tabii ki sabit bütçeyi geçmek istemiyorum. Çünkü biz geçince bizi de bizim de projemiz büyümüş oluyor. Bizim de bütçemiz artmış oluyor. Disney, çünkü biz de Disney Corporate'a bağlıyız. Onlar bize kızıyor bu sefer. O yüzden biraz arada dönüyor iş yani.
şey son bir şey daha sorayım bu konuyla ilgili. Mesela e, işte Vehicle Engine'ı yazanlarla web sitesini yapanların bütçesi hemen hemen denk mi yoksa bir ağırlık dağılımı var mı?
Hayır hayır. O Sleepy Giant'ın bütçesi daha azdı. Web sitesi daha, web sitesi daha azdır.
Bir şey bu arada araya girebilir miyim?
Ama
Ee, soru cevap kısmını sanırım biraz uzadığı için sona doğru alacağız. Alacağız. Ara verin.
benim zaten prezentasyonum bir, bir tek şu karakterleri göstereyim.
Ha? Evet.
Bitti. Aa, şu karakterlerimiz böyle. Bunlar e, ilk oyundaki karakterler. Aa, şöyle çok kaliteli yani ama oynayan parçaları.